Şu anda Donald Trump ve Cumhurbaşkanı Erdoğan yan yana oturuyorlar. Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri e, zirvede yan yana.
Çok gezegenin çok önemli bir bölgesinden, Orta
Buyurun.
And we want to end the war in Gaza.
Doğu'dan büyük liderlerin katılacağı bir toplantı olacak.
We're going to end it. We're going to end it.
Gazze'deki savaşı bitirmeyi hedefliyoruz.
Maybe we can end it right now. But they have, uh, they're respected all over the world.
Bitireceğiz bu savaşı.
They're respected by me in the Oval Office.
Tabii ki tüm dünyada saygı duyulan insanlar, benim saygı duyduğum liderler,
I can tell you that. They're respected by the United States. And we're here to see if we can uh, get the hostages back and get the war over and get back to life, life in the Middle East, which is a beautiful life.
A B D'de saygı duyulan insanlar, liderler ve rehineleri kurtarıp savaşı bitirip Orta Doğu'da gerçek normal yaşama dönmek istiyoruz.
It's much more beautiful without wars, right?
Savaşlar olmadan çok daha güzel bir hayat, öyle değil mi?
So we really greatly respect the fact that you're here.
Evet, gerçekten burada hepinizin burada olmasını büyük saygı duyuyorum.
We're gonna get it done. Uh, we're gonna have a meeting and agree to something. I'm gonna see the people in Israel, including Bibi, and we're gonna get something done because it's gone on too long and we want it to end.
Önemli bir toplantı yapacağız ve tabii ki Bibi'nin de aralarında olduğu, Netanyahu'nun da olduğu İsraillilerle de görüşeceğim ve savaş gerçekten çok uzun zamandır devam ediyor ve bunu bitirmek istiyoruz.
And, uh, we want to get those hostages back.
Rehineleri de evlerine döndürmek istiyoruz.
We got most of them back.
Büyük kısmını döndürdük.
Right now they have twenty hostages and thirty-eight dead bodies.
Şu anda yirmi rehine ve otuz sekiz cansız beden var.
And the parents of those young people that were killed and are now in body bags, uh, they want their son or daughter back just as much as they wanted them to know they're alive.
Ve ölen genç insanların, şimdi ceset torbalarında olan insanların aileleri er, oğullarını, kızlarını gerçekten istiyorlar.
We have to get them back. We have to get the thirty-eight back.
Onları geri getirmemiz gerekiyor.
We have to get the twenty back.
otuz sekizini de yirmi canlı rehineyi de getirmemiz gerekiyor.
And uh, that's what we have to do. And this is the group that can do it.
Ve bu grup bunu yapabilir.
More than any other group in the world, this is the group that can do it.
Dünyada bunu yapabilecek bir grup varsa budur.
So it's an honor to me to be with you.
Sizinle birlikte olmak büyük bir şeref ve tabii ki çok takdir ediyoruz.
And, uh, we appreciate it. To me, the job you've done is incredible. So I appreciate it.
Gerçekten yaptığınız iş muhteşem.
Thank you.
Çok teşekkür ediyorum.
Mister President, if you don't mind, on behalf of everyone personally, I thank you very much for hosting such an important meeting at such an important time.
Sayın Başkan, tabii ki herkes adına konuşmak gerekirse böylesine önemli bir noktada
I will just make it very brief. The only reason we're here is to stop the war and do the war time.
e, burada bizimle birlikte olduğunuz ve tabii ki savaşı bitirmek için çabalarınızdan dolayı teşekkür etmek istiyoruz.
And we're thanking you and work to end this war and to uh, help the people of Gaza.
Gazze halkına da yardım etmek istiyoruz.
The situation is very, very, very bad there. So we are here to meet and to um, do uh, everything we can to stop this war and to bring the hostages back.
Süreç, durum gerçekten çok ama çok kötü. Bu savaşı bitirmek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz ve sizin de çabalarınızdan ve ev sahipliğinizden dolayı teşekkür etmek istiyorum.
So once again, Mister President, thank you very much for hosting us. Well, and also great speech you made today. Really, I watched it.
Bugünkü konuşmanız da gerçekten harikaydı.
Said that.
Çok teşekkür ediyoruz.
And you too, my friend.
Evet, siz de dostum, harika bir konuşmaydı.
Great speech. You did a great job pounding on that table.
Çok iyi işti.
Listen, how would you like to deal with him all your life?
Gerçekten o masayı yumrukladınız.
It's not easy.
Evet, nasıl onunla uğraşmak ister miydiniz?
You did a great job.
Pek de kolay değil.
Thank you very much. Thank you, everybody. We're gonna work very hard on this.
Çok teşekkür ediyoruz.
This is gonna be, this is the most important meeting.
Gerçekten bunun için çok sıkı çalışacağız.
I've had important meetings.
Bu belki de en önemli toplantım diyebilirim.
I don't want to insult anybody that we've met with. We met with thirty-two meetings here.
Gerçekten çok önemli insanlarla konuştum. Bugün otuz iki toplantım var ama bu en önemlisi, benim için en önemli olanlardan biri.
But this is the one that's, uh, very important to me because, uh, we're gonna end something that should have probably never started.
Çünkü belki de hiç başlamaması gereken bir şeyi bitirmeye çalışacağız.
Thank you very much, everybody. We appreciate it.
Çok teşekkür ediyoruz hepinize. Çok teşekkürler.
Thank you.